Efendim gün geçmiyor ki teknolojinin yeni nimetlerinden faydalanmayalım. İşte onlardan bir tanesinden bahsedeceğiz şimdi sizlere. Bir makine düşünün ki üzümün suyunu çıkarıyor, dutun suyunu çıkarıyor, narın suyunu sıkıyor. E üstüne bir de domates salçası bile yapabileceğini söylesem doğru duydunuz. Bunları yapabilecek olan bir makineden bahsediyoruz. İşte bu makinaları geliştiren bir isimle Ali Usta ile tanıştıracağım sizleri. Ali Usta bizim Ali ile konuşmaya, anlatmaya başlamış bile. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz bu arada.
Ne konuşuyordunuz bir an ben konunun ortasına daldım ama.
Ee, e, aslında Ali Bey'le dişleri konuşuyoruz. Evet, şu an yaptığımız, ürettiğimiz dişleri e, tek tek inceliyoruz. Hangi aşamalardan geçiyor ve buna benzer e, gereken bilgileri şey gösteriyoruz. Evet.
Narın suyunu sıkma makinesi özellikle bu işi yapan kişiler için olmazsa olmaz bir şey. Ben bunu öğrendim. İzleyicilerimize de aktaralım. Ali Bey hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Özellikle hasat zamanı çiftçinin yüzünü güldüren bir makine bence.
Tabii.
Hele zaten o domates salçası da yapabiliyoru kattık.
Evet.
Hanımlar şöyle bir geldi ekran başına.
Şimdi tabii. Şimdi şöyle izah etmek lazım aslında. Bu tür makinaların aslında halen e, bugün üzüm olsun, nar olsun veya buna benzer dut dahi e, ayakla eski yöntemle çizmelerle yapılıyor. Yani bu e, bugün halen bundan haberdar olmayan çiftçilerimiz var mesela. Hasat zamanında üzüm, pekmez, işte buna benzer pestil, işte e, ceviz, işte sucuydu e, ve buna benzer bin bir türlü ifade etmediğim birçok ürün var işleniyor ve hanımlar bunu yapıyor. Her ev e, eski yöntem şuydu, her ev kendine yetecek kadar erzak yapıyordu. Ve bugün artık e, Türkiye'nin her alanda artık işi ticaretleştirmeye çalışanlar yani gün geçtikçe yükseliyor. Üzüm sıkma makinesinin ufak bir tanıtım videosunu çekmek istiyorum. T M S yedi yüz elli. Ee, burada arkadaşlar e, şey yapıyorlar, burada pekmez yapıyorlar.
İşte önünde bulunduğumuz makinede dişlileri üreten, ham maddeden direkt üreten.
Evet.
Şöyle bir dişliyi de <laughs> çok, ben bunu hafif sandım ama bayağı bir ağırmış gerçekten çelikten.
Ağır. Evet. Evet.
Ham maddeyi böyle alıyoruz.
Şimdi ham madde evet bu şekilde e, makineye yerleştiriyoruz ve aynı şekilde ham madde tamamıyla yüzeyi güzel yani teri, temiz iken şu an dişlis kısmını yapan tam olarak şu şekilde göstereyim numune elimizdeki e, dişli şu şekilde tamamıyla etrafı diş çekilmiş olarak gösteriyor.
Oh çok ağır.
Evet.
Şu halden şu hale getiren makina işte bu.
Evet.
Efendim burada tezgahlar bitmiyor, makinalar bitmiyor.
Evet.
Şu an ustamız ne yapıyor?
Şu an ustamız şanzımanın millerini işliyor. Evet. Şu an kademeli olarak işleme alanını aldı ve kendi ölçüm birimini şu an e, ustamız işlemeye başladı.
Burada hangi işlem uygulanıyor?
Ee, burada e, şanzımanın makineyle ana bağlantısını oluşturan parçadır. Şu an delme işlemi. Ee, gördüğünüz gibi ortam şöyle göstereyim. Burada da şıralar var. Burada sıkılmış makinalarını çalıştırıyorlar. Ee, ve şu an gördüğümüz gibi hazır şıra bu. Çekilmiş, bidonlara doldurulmuş. TAŞPINAR makine aynı zamanda sadece makine değil, aynı zamanda kritik parçalardan bir tanesi şanzımanları, yani motordan daha kritik bir parça var. Şanzımanları dahi kendileri üretiyorlar.